Merhaba arkadaşlar, ben dokuz çarpı dokuz kanalından Zeynep. Ee, Sizlere L Y S kimya, geometri, İngilizce alanlarında yardımcı olacağım. Öncelikle, öncelikle sizlere kendimden birazcık bahsedeyim. Ee, Boğaziçi Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği okuyacağım seneye. Bu sene hazırlık okuyorum. Ee, Şimdi organik kimyayı bir arkadaşımla beraber anlatıyoruz. Ee, Selcan. İzliyorsanız tabii ki bilirsiniz. Şimdi ben size öncelikle başımızın belası olacak organik bileşiklerin genel hatlarından bahsedeceğim. Formüllerinden, örneklerinden, adlarından falan bahsedeceğim biraz. İsterseniz başlayalım. Şimdi öncelikle şöyle bir şablonumuz var. Bu şablon bize ileride çok yardımcı olacak. O yüzden bunu aklımızda tutmak bize çok fayda sağlayabilir. Şimdi öncelikle alkanlar, alkenler, alkinler. Bu üç bileşiğimizde sadece karbon ve hidrojen bulunur. Bunların, bunların dışındakilerde farklı elementler girebiliyor. Mesela oksijen. O yüzden şimdi isterseniz başlayalım. Alkanlarımızın kalıp formülü. Şimdi şu şekilde yazacağım. Bunları şu an anlamıyor olabilirsiniz ama örneğini verdiğim zaman anlaşılacak. Şimdi R H, R R. Bu ne demek? R demek alkil grubu demek. Alkil grubu ne demek peki? Alkanlardan bir hidrojenlerin çıkmasıyla alkil grupları oluşur. E, bu R dediğimiz şey onu anlatıyor. Şimdi örneğini verirsek eğer daha iyi anlayabilirsiniz. Mesela C üç H yedi H. Şimdi buradaki C üç H sekiz normalde bildiğiniz üzere alkandır. üç karbonlu propan olarak geçer. Ee, buradan biz bir hidrojen çıkarmışız bakın. C üç H yedi. Bu R grubumuz oluyor. Sonra buna tekrar hidrojen ekliyoruz. Veya e, R R yazdığımızdan bir tane verelim. Mesela C H üç, C H üç. C H üç de bildiğiniz üzere metil demektir. Alkil grubuna, e, alkil grubu olarak. İki tanesini birleştirdiğimiz zaman C iki H altı yani alkan oluşuyor. Evet, o zaman genel formülümüz de bildiğimiz üzere C N H iki N artı iki. Şimdi alkanlar tekli bağ içerir. Çiftli bağ veya üçlü bağ içermez. Fakat alkenlerde çiftli bağ bulunur. Bunu da şimdi göreceğiz. O yüzden çiftli bağ bulundurduğu için bunları daha açık yazacağım kalıp formülünü. İki karbonumuzu yazıyorum. İkisinin arasına bakın çiftli bağımızı koyduk. Peki şimdi ne yapacağız? Çiftli bağımız bildiğiniz üzere karbonlar dörtlü bağ yapar. O yüzden bunların bu karbon iki tane bağ yapmış. Buna iki tane daha bağ yapması için hak tanıyoruz. Buna da aynı şekilde. Şimdi örneğimizi isterseniz en küçük alkenden verelim. En küçük alken bu arada iki karbonla başlar. Çünkü çiftli bağ olması gerekiyor iki karbonun arasında. O zaman örneğimizi şu şekilde yapıyoruz. C C. Bakın iki hakkımız vardı. Buraları tabii ki hidrojen bağlıyoruz. Çünkü alkenlerde karbon ve hidrojenden başka bir element bulunmaz. Bunun genel formülü de çiftli bağ olduğu için buradaki hidrojen sayısından iki düşeceğim.
Ne oldu? C N H iki N. Şimdi alkinlere gelelim. Alkinlerde de üçlü bağ bulunur iki karbon arasında. O zaman yazalım kalıp formülümüzü. Bakın üçlü bağımızı koydum. Bunlar dört bağ yapacağı için birer hakları daha var. Bunları da bu şekilde koyuyorum. Örneğimize geçelim. Şimdi isterseniz e, en küçük olanı yazmayalım da. Çünkü burada zaten en küçük olanı yazdık. O yüzden burada farklı bir örnek verelim. Ama öncelikle iki karbonumuzun arasına üçlü bağı koyuyoruz. Diğer haklarını da tanıyoruz. Buraya hidrojen getirelim. Buraya da isterseniz C H üç getirelim. Tamam mı? Şimdi bunun genel formülü de yine aynı şekilde. Burada ikili bağ olduğu için, burada da üçlü bağ olduğu için burada tekrar hidrojen sayısından iki tane düşeceğim. O zaman ne oluyor? C N H iki N eksi iki oluyor. Evet. Peki alkollere geldiğimizde alkolün ne farkı var? Alkollerde arkadaşlar alken, alkan, alken ve alkinlerden farklı olarak oksijen elementi bulunur. Fakat nasıl bulunur? Hidroksit grubuyla bulunur. Yani alkil grubumuza O H eklenmesiyle alkol elde etmiş oluruz. Şimdi bunun örneğini verelim o zaman. Ee, etil alkol ve metil alkolü vereceğim. İlk önce metil alkolü verelim tek karbondan oluştuğu için. C H üç O H diye yazıyorum. C H üç zaten metil grubudur. O yüzden metil alkol. Yazalım içine. Metil alkol. Şimdi arkadaşlar etil alkolümüzü yazalım. C iki H beş O H. Etil alkol. Evet. Peki alkolümüzün e, formülü nasıldır? Şimdi bu aynı alkanlarda olduğu gibi zaten hepsi tek bağ içerdiği için sadece hidrojen ekle, e, oksijen, pardon, oksijen eklenmiş halini yazacağız. Yani C N H iki N artı iki O. Peki alkollerle eterler zaten izomer olduğu için bunların genel formülleri aynı olacak. İsterseniz hemen altına yazalım onu. Genel formülümüz C N H iki N artı iki O. Peki kalıp formülümüz nedir? Eterlerde alkollerden çok farklı değil. Ee, sadece bakın burada R, O H var ya, buradaki H gidiyor. Onun yerine tekrar R geliyor. Yani iki tane alkil grubun arasına oksijen bağlanması gibi düşünebiliriz ki zaten öyle. Şimdi burada da dimetil eter var. Okunuşunu henüz bilmiyorsunuz fakat önemli değil. Daha zaten bunu e, anlatacağız biz size. Şimdi ama çok da zor değil bakın dimetil. Bu tarafa bir metil bağlıyorum. C H üç. Bu tarafa bir metil bağlıyorum. C H üç. Ortada oksijenim var. Dimetil eter adı. Evet, peki aldehitimiz. Aldehitimizde şöyle bir şey var arkadaşlar. Aldehitin fonksiyonel grubudur bu. Karbona çift bağ yapmış oksijen ve aynı karbona bağlı hidrojen. Burada da alkil grup. Bu da bizim al, e, aldehitimizin kalıp formülü oluyor. Peki bunun örneği ne? Zaten şimdi örneğini yazarken karbonumuzu, oksijenimizi ve hidrojenimizi bir yazalım. Buraya istediğinizi getirebilirsiniz. Ben C iki H beş getiriyorum.
üç karbonlu nasıl okunuyor? Propanal. Propanal. Peki genel formülü? Zaten genel formülleri en basit olanı yazdıktan sonra kendiniz de çıkarabilirsiniz. Ama biz yine de yazalım. C N H iki N O. Evet. Zaten bir tane çiftli bağımız olduğu için iki N artı ikiden bir tane çıkıyoruz. Oksijenimiz olduğu için onu da ekliyoruz. Aldehitlerle de ketonlar birbiriyle izomerdir arkadaşlar. O yüzden aldehitlerle ketonların da genel formülleri aynıdır. İsterseniz o yüzden keton e, formülünü de yazalım hemen. C N H iki N O. Peki ketonumuzun kalıp formülü nedir? Ketonumuz aslında aldehite çok benziyor. Sadece aldehitteki buradaki hidrojenin yerine ketonda tekrar radikal grup geliyor. O zaman yazalım. Şimdi bunu yazıyoruz. Oksijenimiz bağlı. Buraya hidrojen yerine R yazıyorum. Burası zaten R'ydi. Böyle olduğu zaman keton oluyor. Hidrojen olursa aldehit oluyor. Peki o zaman buraya da dimetil ketonu yazalım. Oksijenimizi yazdık. Bir metil buraya ekledik. Bir metil buraya ekledik. Evet arkadaşlar, şimdi organik asit. Organik asitimiz de aslında ketonlara çok benziyor. Pardon, keton değil, aldehite çok benziyor. Şimdi burada da C'miz var. Yine çift bağ yapmış oksijenimiz var. Buradaki hidrojen yerine bu sefer burada O H grubumuz var. Burada da radikal grubumuz var. Şimdi aklınızda O H grubu olduğu zaman alkol oluyor gibi gelebilirdi. Fakat alkolümüzde bir tane oksijen var bakın. Alkolde çift bağ yapmış bir oksijen atomu yok. Fakat organik asitlerde çift bağ yapmış oksijen atomunun yanında bir tane de hidroksit grubunun bulunması gerekiyor. Peki bunun örneğimiz ne? Şimdi şuraya C'mizi yazalım. Oksijenimizi bağlayalım. Sonra O H'ımızı yazalım. Buraya da C H üçümüzü yazalım. Evet, kusura bakmayın bu arada biraz rahatsızım. Ee, bunun genel formülünü de şu şekilde yazıyoruz. C N H iki N O iki. Bakın yine bir tane çiftli bağımız olduğu için hidrojenimiz buradan iki eksik. iki tane oksijenimiz var. İkisini de direkt yazıyoruz. Evet, geldik esterlere. Esterlerle organik asitler izomerdirler. Bu izomerlikleri de anlatacağız. O yüzden çok takılmayın. Genel formüllerimiz aynı olduğu için yazalım. C N H iki N O iki. Peki, esterimizin formülü nedir? Esterimizde yine bir karbon atomumuz var. Onunla çift bağ yapmış oksijen atomumuz var. Altına bağlı tekrar bir oksijen atomumuz var. Ve karbonumuz bakın burada üç bağ yapmış. Burada bağ yapması için bir tane radikal grubumuz var. Oksijenin bağ yapma şeyi de ikidir bildiğiniz üzere. O yüzden buraya da bir tane radikal grup bağladığımız zaman bunlar da esterler oluyor. Peki örneğimiz ne? Karbonumuzu yazdık. Çift bağımızı yaptırdık. Altına oksijenimizi yazdık. Basit olması açısından buraya metil ekliyorum. Buraya da metil ekliyorum.
Evet arkadaşlar, genel olarak organik kimya aslında bundan ibaret. Bunların tepkimeleri falanları filanları var. E, fakat bu kalıpları öğrenmeniz size çok yardımcı olacak. Kolay gelsin arkadaşlar.